Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız su yeşili bir yazma. İçerisinde taba rengim var, su yeşilim var. Yeşilin gene başka bir tonu daha var. Lila var. Ama ben kırmızıyla yapacağım. Kırmızım canlı, çok canlı bir kırmızı var yazmamın içerisinde. Ve tabanda da su yeşilini kullanacağım. Şöyle hemen açalım yazmamızı. Bu reyan olması lazım. Reyan ipek olması gerekiyor hanımlar. Evet, reyan ipekmiş. Ya reyandır ya da cenk'tir zaten. İki marka kullanıyorum. Şöyle şuradan ip ayarlamalarımızı yapalım. Bugünkü yapacağımız modelimiz yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye edebileceğim bir model. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz bir model hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Ütüsü de çok kolay. Burada biraz gösterişli dursun diye bu iki rengi kullanacağım sadece. Kırmızım oldukça canlı bir kırmızı. Çizmelinin 670 numarası. Şurada kullanacağım. İp olarak da çok beğendim ben bunu. Yani kalitesi falan bunun gerçekten bu kırmızının güzelmiş. Bu da çizmeli. Evet, bu da çizmeli. Çizmeli marka bu da. 503 numara. Bu da buradaki kısma çok uygun. Taban kısımlarımı şimdi ben buradaki su yeşilimle hazırlayayım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarımı böylece hazırladım. Aynı rengimle gene devam edeceğim ben su yeşilimle. Buradan ipimi sıkıca tutturuyorum. Bu taban kısmımı ilerlerken hep iğnemi ipimi çift dolayacağım hanımlar. Bir tane gözüme geldim. Buna geri dönüyorum. Ve hemen yandaki gözlemeye geçiş yapıp buraya bir kuyumcu kafesi yaptım. Şimdi de böylece devam edip gideceğim. Bir yandakine, bir yandakine.
Babacığım, bizim sana kocaman bir özür borcumuz var. Müsaade et, herkesin gözü önünde senden özür dileyelim.
Çıkın dışarı.
Ama baba.
Çıkın dedim dışarı.
Oyuncu oynayın ha.
Neden buradasın?
Baba, biz özür dilemek için şey yapmıştık.
Kovdurun yerin içinde, başkalarının içinde kalın. Survivor adasına çevirmeyin burayı. Tribünlere de oynamayın.
Babacığım, biz akşam Ama hemen aslında anında pişman oldum.
Kısa kes, sadede gel. Özür dileriz baba.
Bu şekilde kuyumcu kafesi yaparak ilerleyeceğim.
Oysa ki eşeğe sesleniyorum.
Buralar yeni başlayan arkadaşlar için
Çocuklar, ben hayatımda iki kere
gayet kolay yapabilecekleri bir yer. Pek çok yazmada ara modeli olarak da biz bunu kullanıyoruz. Kolay modeller istenmişti. Bu videoyu da kolay model olsun diye hazırlayalım inşallah. Beğenirsiniz model bittiğinde de. Böyle taban kısımlarını kuyumcu kafesi yapacağım zaman hep iğneme ipimi çift doluyorum ki buralar birazcık daha böyle dolgun dursun. Zemini biraz daha böyle sağlam dursun. Eğer üzerine model yapacaksam da mutlaka iki kez dolayarak yapmaya çalışıyorum hanımlar. Çünkü fark ediyor bu yani. Taban kısmında yaptığımız işlemde üst kısmı için fark ediyor. Böyle bakın kuyumcu kafeslerimi ben tamamlayayım. Üst kısmımıza geçelim. Evet, taban kısımlarımı böyle hazırladım. Şimdi hemen ben kırmızı rengimle devam edeceğim. Buradan ipimi tutturayım. Sıkı bir şekilde şöyle. İpimi sıkıca tutturdum. Buranın içerisine hemen iki tane pırpır yapacağım ama çok büyük pırpırlar değil. Şöyle bakın. 1 ve 2. Yandakine geliyorum. Evet. Buradan tekrar iki tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı yaparken bakın önce yerini ayarlayıp şöyle boyutunu ayarlıyorum. Henüz daha sıkılaştırmadım. Bunu soran arkadaşlarım var. Boyutunu ayarladıktan sonra parmağımın üzerine gelip bir defa düğümü iyice sıkılaştırıyorum. Böyle yaptığımızda pırpırlarımız dönme yapmıyor hanımlar. Yani şöyle şu anda bu şekilde ya.
Bunu mutlaka böyle dibe çekiyorum. Buradaki düğümümün dibine yaklaştırmak zorundayım. Yaklaştırdıktan sonra yerim belli ise belli olduktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Buradan bir kenardakine hep böyle sinek kanatlarımızın üzerine atlaya atlaya gideceğiz. Buradan giderken de şuradaki pırpırlarımız yukarıya doğru bakacak. Yani burayı çok gergin bırakmayalım. Sağ tarafa doğru pırpırlarımız eğrilmesin. Yukarıya doğru bakacak. Şöyle yerini ayarlıyorum. Büyüklüğünü ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum. Mutlaka dibine yaklaştırıyorum düğümü. Daha sonra iyice sıktırmam gerekiyor, sıkılaştırmam gerekiyor. Yan taraftakine geçtim. Bakın böyle. Oldukça da yakından çekmeye çalışıyorum. Bakın net görülebilsin diye. Bu kısmımı ben böylece tamamlayacağım hanımlar. Kırmızıyla devam edip gideceğim. İkili pırpırlar yaparak. Yeni başlayan arkadaşlarım için söyleyeyim. Burada en önemli şeylerden bir tanesi iğne oyasında bu. Benim şu an yaptığım iplerle yapıyorsanız eğer, bunu ara ara söylüyorum ama bu iplerle yapıyorsanız kesinlikle başlarken ipinizi esnetmeyi unutmayın. İpi taktıktan sonra mutlaka esnetiyoruz. Bu çok önemli. Bir de bakın dibine düğüm atıyorum ben böyle. Düğüm attığımız zaman buradaki katlarımız çok ayrılmıyor. Atmazsak eğer buradaki düğümü kullandığımızda buraları yaparken katlarımızda ayrılmalar olabiliyor. Bir de zamanla biraz model ilerlediğinde belki burada mesela kıvrılacak olabilir burası. Şuradaki ipimiz buruşma ya da kıvrılma yaparsa eğer mutlaka tekrar elimizde böyle çektirip burayı açtırmamız gerekiyor. Buradaki ipimiz kıvrılmayacak yani. Kıvrıldığında daha zor yapıyoruz.
Bunları yeni başlayan arkadaşlarım için söylüyorum. Uzun süredir iğne oyası yapanlar bunları mutlaka biliyorlardır zaten. Şimdi ben burayı tamamlayayım. Bir üst sıramız var. Onun yapımına geçelim. Evet, bakın buraları böyle hazırladım. Şimdi gene su yeşilimle devam edeceğim ben. Şuradan hemen ipimizi tutturarak başlayalım. Şöyle buradan ipimizi tutturalım. Uç noktasından sıkıca tutturdum. Hemen bir yandaki pırpırımın olduğu yere geliyorum. Bu şekilde. Buna geri dönüyorum. Düğümümü geriye doğru aldım. Buradan hemen şuradaki aşağı noktasına köprümün olduğu yere iniyorum şöyle. Bakın. Buradan da gene yandaki pırpırın olduğu yere geçiş yapıyorum. Bir yandaki pırpırıma bunun içerisinden geçiş yapıp yukarıya doğru alıyorum düğümümü. Buradan da şu aradaki köprümün olduğu yere geçerek aşağıya doğru ineceğim. Buraya inerken tabii ki çok hafif şöyle bir bolluğumuz kalacak. Gergin bir şekilde inmeyeceğiz. Burada modelimiz şöyle yukarıya doğru bakacak yani. Hemen yine yandakine geçiş yaptım. Hep aynı şeyleri yapacağım yani hanımlar burada. Pırpırlarımızın arasından geçerken pırpırlarımızı açmadan geçeceğiz. Burayı yani şurayı bir zürafa büyüklüğünde geçiyorum ki buradaki pırpırlarım şuradaki kadar açık durmuyor. Bakın buradakiler toparlandılar. Bir araya geldiler. Bu şekilde olması gerekiyor. Buradan da şöyle aşağıya doğru indim. Bu modeli tek renk yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Onlarda da güzel duracaktır gene. İçerisine bir renk katarak tek renk yazmalarda da çok hoş durur.
Bu modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar, yazması ve ipi karşı taraftan aşağı yukarı 120 TL'ye yapabilirdim. Çünkü yapımı hem keyifli hem de çok büyük zorluğu yok. Sıralı oya modeli evet ama iğne oyasında yapılabilecek en kolay modellerden birisi diyebilirim. Burada da gene çift düğümle yaptım. Bakın tabanı da çift düğümle yapmıştık. Sadece şu aralara inerken tek attım. Bunlar birazcık el alışkanlığı oluyor tabi zamanla çok sıkı iğne oyası yapınca bazı yerlerde çift, bazı yerlerde tek atmak el alışkanlığı oluyor. Yukarısı daha dolgun dursun diye burada çift doladım iğneme ipimi. Bu kısımlarda, şu ara kısmımda da tek doladım ama böyle çift de dolasanız buralarda olabilir. Dediğim gibi ben el alışkanlığıyla yapıyorum. Bakın şöyle bütün modellerim yukarıya doğru bakıyor. Tam istediğim gibi olması gerektiği gibi oldu. Ben buraları da tamamlayayım. Şöyle bakalım yazmamızın üzerinde nasıl duracak. Evet hanımlar, en son haliyle bütün modellerimi tamamladım. Bakın. Çok güzel bir model oldu gene bana göre. Ben çok beğendim. Yazmama da çok yakıştırdım. Şöyle göstereyim. Yapımı oldukça keyifli ve kolay. Benim burası iğne oyasını yaptığım tarafım. Ön yüzüm. Soldan sağa giden arkadaşlarım da ekran görüntüsü almak isterlerse şöyle bir tutayım. Arasında kırmızı renk de çok hoş durdu. Kırmızı yazmalarda gerçekten oyanın kenarında da çok çok güzel duruyor.
Bir de şöyle şu tarafımızı çevirelim. Burası da yazmamın arka tarafı. Diğer taraftan görüntüsü de böyle. Hangi tarafını istiyorsanız o tarafını kullanabilirsiniz tabii ki. Ama ben bu tarafına yapıyorum hanımlar. Bakın bu tarafına düz yönü burası benim yazmamın. Burası düz tarafı. Buraya doğru kıvırıyorum. Kıvırırken iğne oyasını da gene buradan yapıyorum. Dileyen dilediği gibi yapabilir. Şöyle yazmamın içerisinde göstereyim. Su yeşili, kırmızı, pembe ve taba renklerim var. Şöyle kırmızımın olduğu yerden açayım. Çünkü kırmızıyı biz yoğunlukta kullandık. Evet. Şuradan göstereyim hanımlar. Yazmamın içerisindeki duruşu da böyle. Ütüsü de çok kolay. Ütüsünde de gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Böyle yaptıktan sonra modeli hazırladıktan sonra sabunlu bir tülbentle ütülerseniz bu yazmalar kesinlikle bozulmaz. Yani bu iplerle yaptıktan sonra buradaki polyester iplerle yaptıktan sonra mutlaka sabunlu bir bezle ütülersek eğer daha sonrasında bozulma falan olmuyor hanımlar. Bu da bu iplerin çok güzel bir yönü gerçekten. Çünkü kenarına çok emek veriliyor. Bozulmanın olmaması çok güzel. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Bazen zor, bazen kolay modeller hazırlamaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.